Arkadaşlar merhaba. Zor Geometri Soruları serisinin yetmiş beşinci bölümünde Karekök Yayınları Geometri Zoru Bankası'ndan bir dairede alan sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A ve B merkezli eş çemberler C ve D noktalarında kesişiyor. A C eşittir on iki santimetre olduğuna göre taralı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi A ve B merkez çemberler eş olduğuna göre bu çemberlerin yarıçapları birbirine eşit olur. E, A C yarıçapını burada on iki olarak zaten soruda vermiş. E, burası on iki olduğuna göre ben A B yarıçapını çizersem bu da on iki olur. E, B merkez çembere göre de bu B C yarıçap olacağına göre burası da on iki olur. Dolayısıyla burada oluşan A B C üçgeni aslında eşkenar üçgen oldu. Eşkenar üçgen olduğuna göre buralar gördüğünüz gibi altmışar derece olmuş olur. Bunları da bu şekilde yazabiliriz. Şimdi bunu yazdıktan sonra gördüğünüz gibi burada A P de yarıçap olduğu için burası da zaten on ikidir. E, dikkat ederseniz buradaki B P C üçgenine bakarsanız bu otuz altmış doksan üçgenini sağlıyor. E, zaten dikkat ederseniz şu açıyla şu açının toplamı ikizkenar üçgen olduğu için bunlar eşit ve bu iki iç açının toplamı buraya eşit. İki iç bir dıştan oralar gördüğünüz gibi otuzar derece olması gerekiyor. Zaten burada P C eğer çap olursa merkezden geçtiği için P C çaptır. Dolayısıyla çapa, çapı gören açı doksan derecedir. Oradan da zaten otuz derece gelmiş oluyor. Şimdi taralı daire dilimlerinin alanlarını sorduğuna göre e, taralı bölgenin alanlarını bulmak için ben burada örneğin B ile D'yi de birleştirirsem bakın bu da B merkezi çembere göre yarıçap olduğu için yine on ikidir. Aynı şekilde A ile D'yi birleştirirsem bu da A merkez çemberin yarıçapıdır. E dikkat ederseniz burada oluşan A B D üçgeni de aslında eşkenar üçgen oldu. E burası otuz derece olduğuna göre yine şuradaki parça da yine otuz derece gelmiş oluyor. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? E bunlar birbirine eşit olduğuna göre otuz otuz oldu. Zaten buralar gördüğünüz gibi otuz altmış doksan üçgenleri de gelmiş oluyor. Şimdi taralı alanları biz yan yana taşıyabiliriz. O da şöyle. E, bir çemberde iki tane kiriş birbirine eşitse bunların ardında kalan daire dilim parçaları da birbirine eşittir. Yani şurada gördüğünüz taralı bölge ile burada gördüğünüz B C kirişine ait bu dilim birbirine eşittir. Yani ben bu alanı buraya taşıyabilirim. Daha sonra şurada bir otuz derecelik daire dilimi var. E, onu da diğer dilimin yanına alabilirim. Yani gördüğünüz gibi zaten burada burası doksan derece olduğuna göre bakın şuradaki açı da zaten doksan derece. Yani şurada bir çeyrek daire oluştu. E burada da otuz derecelik bir daire dilimi var. Ben bunları yan yana alırsam doksan artı otuzdan yüz yirmi derecelik bir daire dilimi oluşmuş olur. Yani onları yan yana aldığım zaman gördüğünüz gibi şurada bir B E parçası vardı. E, buradaki otuz derecelik dilimi de yanına almış oldum. Gördüğünüz gibi şurası yüz yirmi derecelik dilim olmuş olsun. Buraya B demiştik. Şurası E noktasıydı. Normalde bakın şurada bir yerde bir C noktası var. Eğer ben bu Burayı da birleştirirsem şuranın da doksan derece olduğu zaten soruda belli. E, burası da otuz derece olduğuna göre e, buraya da örneğin bir isim verelim. Burası da D noktası buraya geldiği için D üssü noktası olmuş olsun. Yani taralı bölgeleri ben böyle yan yana getirmiş oldum. Bu otuz derecelik daire dilimi. Bu da çeyrek daire. E, bunlar gördüğünüz gibi toplamda yüz yirmi derecelik daire dilimi oluşturduğuna göre e, bu alanı direkt bulabiliriz. E, yarıçapı da on iki olduğuna göre e, yüz yirmi derecelik e, daire diliminin alanını soruyor. yüz yirmi bölü üç yüz altmış çarpı pi kareden pi çarpı on ikinin karesi olmuş oldu. E burada sadeleştirme yaptığımda yüz yirmi bölü üç yüz altmış bir bölü üç gelmiş olur. yüz kırk dört pi'yi üçe bölersem yüz kırk dört bölü, yüz kırk dört pi bölü üçten cevap kırk sekiz pi santimetre kare gelmiş olur. Cevabımız da C seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki zor geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.